Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle lila ve yeşil rengimin birleşimi olan bir model çıkardım. Takipçim attı ama üst kısmını değiştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Son bir e, işlemle değiştirdim. Umarım bu modeli de beğenirsiniz. Hoşunuza gidecek bir modeldir inşallah. E, bu akşam geç kaldım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Gececilere selam olsun diyelim. Hemen modelimize geçelim arkadaşlar. İplerimin numarası, e, bunun markası Gelincik marka ama e, arkadaşlar Yabalı'da beş yüz elli numara. Bu ipi almak isteyenler dört yüz otuz dört altın başak arkadaşlar. Hemen şöyle kenara bırakalım ve tığım yirmi bir numara. Onu da söyleyerek başlayalım. E, tığ battımı iki zincirle tığladım. Şöyle gösterelim. Şu şekilde iki zincirle tığladım. Hemen tığımı sabitleyeyim. Sonra sizlere de gösterelim. İnşallah hoşunuza gider. Dediğim gibi arkadaşlar. Birazcık çıtı pıtı oldu. Bakalım. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce tığınızı sabitliyorsunuz. Bir kere tığıma doladım. Bakın bir kutucuk atlayıp şöyle ikinci kutucuğumun hemen içinden sıkı bir şekilde bir, iki, üç kere de çıkarttım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yaptığım kutucuğumun içine iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yaptığım kutucuğumun içine bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yaptığım yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç kere tığıma doladım. Burada arkadaşlar şöyle bir, iki, üç. Üçüncüsünün şöyle şu kısmına gireceğim ben. Bakın yaptığım aralık bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane, beş kere de çıkarttım. İlk başta üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen içini dolduruyorum. Sabitleyip sık iğne ile sabitledim. iki zincir çekiyorum, batıyorum. iki zincir çekiyorum, batıyorum. iki zincir çekiyorum, batıyorum. iki zincir çekiyorum, batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpır yaptım. Taban kısmına ipinizi sabitliyorsunuz. Tekrardan sık iğne olarak yan taraftaki tığlamaya batıyorsunuz arkadaşlar. sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tersine döndüm.
Burada dokuz tane de olabilir arkadaşlar. Elinizin sıklığına, gevşekliğine göre değişir. Hemen üst kısımdaki üç zincir yaptığım yerin içine şöyle sık iğne ile girdim. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kısımda hemen yaptığım sık iğnemizin içine şöyle sabitliyorum. bir, iki. bir, iki batıyorum. iki zincir çekip batıyorum. iki zincir çekip batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle beş. Şöyle altı. altı tane pırpırımı yaptım. Taban kısmına yine aynı şekilde sabitledim. Şuraya bir kere tığıma doladım. Yine, yine bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumun içine bir, iki, üç kere de çıkartıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Devam ediyorum. iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. üç kere tığıma doladım. Bakın bir, iki, üçüncü yerimin şurasına. bir, iki, üç şuraya. bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. İlk başta üç zincir batıyorum. bir, iki zincir devam ediyorum. beş tane pırpır yapıyorum buraya. üç, dört, beş. beş tane miydi sayayım arkadaşlar, yanlışlık olmasın. üç, dört, beş. Evet. Baştakini saymışım. Şöyle taban kısmına sabitledim. Şöyle hemen yandaki yuvaya girdim tekrardan sık iğne olarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. Şu baştaki üç zincir çektiğim yere sık iğne olarak girdim. Çevirdim. beş zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bunun içine şu şekilde sabitledim. bir, iki. Devam ediyorum. altı tane pırpır yapıyorum. bir, şöyle iki, üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı arkadaşlar. Taban kısmına sabitleyip ipimi kopartıyorum. Alt kısmı bu kadarıydı arkadaşlar. Üst kısmı da basit, kolay bir model.
Şöyle bakın, elinizle şöyle şunu kısmı düzeltin, olacaktır arkadaşlar. Bakın şurada biraz sanki elimi gevşek tutmuşum arkadaşlar. Bazen olabiliyor. Bir de e, kamera karşısında olunca arkadaşlar böyle elimiz gevşek olabiliyor. Şöyle taban kısmı şu şekilde. Hemen diğer rengimi alalım. Şöyle arkadaşlar. Bu renk gerçekten çok güzel. E, her seferinde hani yapmaktan çok zevk aldığım bir ip rengi arkadaşlar bu. Sürekli mesela lila rengini, mor rengini örsem sıkılmam o derece yani. Çünkü gerçekten çok hoş bir renk ve çıkartamadım. Şöyle. İpimi ilk önce sabitleyerek başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bakın bu kısma beş zincir çektiğim yere dört tane ya da beş tane zincir çekiyorsunuz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Hemen yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Şimdi yuvamın içini dolgu yapıcı, yapı, yapıyorum. Bir kere tığıma doladım. Şöyle hafif uzatarak arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bakın sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, şöyle on iki, on üç, on dördüncüyü yeşil ipimizin içinden şöyle aldım. Şu şekilde çıkartıyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Hemen tekrar yanına giriyorum arkadaşlar. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. beş zincir çekiyorum. üç, beş zincir çektim. Hemen bakın şuraya sabitledim. Şimdi bu kısma on bir tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, şöyle on bir arkadaşlar. Şu şekilde sabitledim bakın.
Bir zincir çekip kapat, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şunu e, kamera arkası yapıp ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar ütüledim. Bakın şu şekilde modelim oluştu arkadaşlar. E, çok farklı bir modeldi. Şöyle ütülerken de şöyle şu, şu kısımları arkadaşlar birazcık açarsanız daha güzel durur bence. E, yaptığım model daha farklıydı. Bunun iki kalpli şekilde olanıydı ama daha bir değişikti arkadaşlar. Onu inşallah çözebilirsem onu da yapacağım. Biraz üstünde durmam gerekiyor. Ben de bu şekilde çevirmek istedim. Alt kısmı bu şekildeydi oyanın. Umarım bunu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Net bir şekilde anlatabilmişimdir. İkinciyi anlatmak istemedim arkadaşlar dolguda. E, videomuz daha fazla uzamasın diye. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ee, kanalıma destek olmak için alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da takip edebilirsiniz. Resim halini oraya atıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. E, resimlerimin üzerindeki numaralar oyalarımın videoların numaraları arkadaşlar. Onu yazıp da sayfamın adını yazarsanız YouTube arama çubuğuna hemen kolaylıkla videolarımı bulabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.